Ayşe ne yapıyorsun sen? Oyuncaklarımı kaydıracaksın. Kendine kayak mı yaptın? Onu da mı alacaksın? Tamam, al bakalım. Üçü aynı anda nasıl kayacak ki? Bak düşecek o şimdi. Kepçe düşecek kenara. Yardım edeyim mi sana? Bunu alalım. Böyle koyalım. Tamam. Kamyona yer açalım. Hadi bakalım. Üçü aynı anda itemezsin ama. Hadi bakalım. Kamyon düştü. Kepçe de düştü. İtfaiye arabası gelsin. Hop, itfaiye kazandı. Bak o daha ileri gitti. Tamam, ben sana yardım ediyorum. Kamyonu koydum buraya. Hadi çık bakalım. Hadi başarabilirsin. Acaba Ayşe çıkabilecek mi? Çıktı. Hadi bakalım şimdi kay. Bir, iki, üç. Gönder. Oo, büyük bir kaza oldu burada Ayşe. Kendin de kayabiliyor musun Ayşe? Sen de kay hadi bakalım. Bakalım nasıl kayacak Ayşe. Bu oyuncakları çekelim buradan düşmesinler. Hadi. Oo, o nasıl kayış? Böyle kayılır mı? Hiç görmedim böyle bir şey. Hadi bir daha kay o zaman. Bak nereden çıkıyor yaramaz Ayşe. Çıkamazsın, düş. Kaydı, düştün. Kayak bozuldu. Oturarak kay, oturarak. Öbür türlü düşersin çünkü. Bir, iki, üç. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş düşeceksin. Tamam, kamyonu mu kaydıracaksın? Onlar daha güzel kayıyor değil mi? Hadi bakalım. Bebiş de mi kayacak? Hadi bakalım, bebiş çok eğlenecek şimdi. Ayşe bebeğini kaydırıyor. Hadi bakalım Ayşe. Hadi kaydır bakalım onu. Bırak oraya. Otursun. Otursun oraya. Hadi bakalım. Bırak bakalım. Gelmiyor, kaymıyor. Bu bebiş kaymak istemiyor. İt bakalım eline biraz. Düştü, yuvarlandı bebiş. Şimdi sıra kamyonda. Bir, iki, üç. Kamyon yarıdan atladı Ayşe. Hadi bakalım bir daha Ayşecik. Oo, kepçeye bak. En güzel kepçe kayıyor bence. Bence kepçeyi kaydır. Tamam, ben sana yardım ediyorum. Ah. Hadi bakalım ama çok dikkat etmemiz lazım. Düşebilirsin. Düşmez misin? Bir, iki, üç geldi. Hadi bakalım şimdi sıra kamyonda. Oley!
Onu da yapalım.
Didi.
Hadi say önce, say. Sayarak at. Bir. Say bakalım. Saymadan attın. Nasıl geldin sen?
Bebiş.
Bebişte bak hep bozdun. Bak kayak bozuldu. Kay, tamam mı? Hadi. Bebişle beraber kay sen. Al bebişi kucağına. Bir. Oturabiliyor musun? Ama orası sana yüksek değil mi?
Didi.
O zaman yatarak kayacaksın.
Bebiş.
Tamam, bebiş kaysın.
Bede.
Sen de kay. Düşeceksin. Düşüyor, kayıyor, kayıyor. Olmadı. Hadi bakalım. Bir daha.
Bebiş de.
Tamam, bebişle kay. Olmuyor. Hadi hadi düşeceksin, düşeceksin. Aferin. Hadi Ay- Ayşecik. Hadi bay bay yapalım artık.
Ayı.
Evet, görüşürüz.
Ayı.
Evet, videomuzu kapatıyoruz. Bay bay. Evet, kapatıyoruz. İyi alıştın sen video çekmeye. Bana bak bakayım. Bana bak.
Melek.
Tamam, bisiklet var. Bisikleti mi kaydıracaksın? Olmaz. Yapamazsın. Bisiklet kaymaz oradan. Sen onu oraya çıkaramazsın. O çok tehlikeli. Yapamazsın onu. Oradan mı alacaksın bisikleti? Hayır, hayır. Düşebilirsin. Hiç yardım etmeyeceğim bu konuda sana. Hayır, olmaz. Hadi görüşürüz.
Didi.